Slowly kisses passing by the river.
Bir gün arkadaşlarla kahvede otururken muhabbet defineden açıldı. Arkadaş başladı söylenmeye. Beyler bir define yeri var. Altın olduğunu söyledi sanki ama sahipliymiş. Giden geri dönemiyormuş dedi. Ben de içimden ulan dedim, gitsen bulursun defineyi, köşeyi dönersin dedim. Korkmazdım öyle şeylerden pek. Orası sahipli. Ben oraya gitmem. Orası sahipli ama istersen sana yer ve adres verebilirim. Neyse sohbet muhabbet bitti. Bu define işini söyleyen kişi kahveden çıktı. Ben de peşinden çıktım. Hemen tuttum kolundan. Şu define işinde ciddi misin? Benim paraya ihtiyacım var. Beraber gidelim, yarı yarıya bölüşürüz parayı dedim. Adam gözlerimin içine baktı. Ben gitmem oraya. Orası sahipli. Ama istersen sana yer ve adres verebilirim. Yarın gidip bir bakarsın. Bakmadan hemen karar verme dedi. Adamın tipi de biraz ürkütücü. Yüzünde yanağında çizik var. Gözlerinin altı morarmış. Biraz da kaçık gibi. Her neyse ben bundan adresi aldım. Sabah olunca çıktım yola. Verdiği adrese gittim. Mağara gibi bir yer. İçeriden baykuş sesleri falan geliyor. Tenha yer, insan yaşamıyor. Tam içeriye girerken omzumdan birisi beni tuttu ve ar- arkama döndüm. Sakallı bir dede, evladım nereye böyle sabahın bir vakti dedi. Sanki akşam girilir buraya dedim içimden. Sonra dede burada bir define varmış, geleyim bakayım dedim. Dede girme oraya evladım sakın. Orası sahipli, giren çıkmıyor, çıkan da deli oluyor. Aklın varsa girme dedi. Ben de dedeye kaybedecek bir şey olmadığımı söyledim ve girdim. Her yer kapkaranlık. Yanımda fener vardı, çıkardım. Etrafa bakıyorum, ileride lambalar gözüktü. İçimden iyi bari, demek ki harbiden önceden giren olmuş buraya dedim. Yavaş adımlarla başladım yürümeye. Dede tek bir ışık yanıp sönmüyordu. Orada siyah bir şey gördüm. Yüzü gözükmüyordu. Gölgesi de yoktu. Birden korkunç bir çığlık attı. Çığlığı duyar duymaz arkama dönüp koşmaya başladım. Çığlık sesi ben koşarken yankılanıyordu. Bu ses bir insana ait olabilir miydi bilmiyorum. Kendimi zar zor dışarı attım. Dede yine karşımdaydı. Bu sefer biraz öfkeliydi. Bana, ben sana oraya girmemeni söylemiştim. Eğer gireceksen de yanında bir hoca bulunsun dedi. Bu fikir aklıma yatmıştı. Dedeye bir şey demeden arabaya bindim. Kahveye geçtim. Adam yine oradaydı. Kahveye girdiğim gibi yanıma geldi. Gülerek, ne oldu, kararlı mısın bu işte dedi. Ben de yarın hocayla gideceğim. Oraya tek başıma gidemem dedim. Adam da eğer benim işim olmazsa ben de gelebilirim. Ben de memnun olurum dedim. Eve gittim. Tanıdık bir amcayı, tanıdık bir hocayı aradım, durumu anlattım ve gelmesi konusunda ikna ettim. Cinler definelere neden sahip?
Hoca sabah olunca eve geldi. Kahvaltı yaptık. Çay içerken hocaya dönerken, hocam bunlar buraya neden sahipleniyorlar? Duyduğuma göre özellikle define olan yerleri sahiplenebiliyorlarmış. Hoca evet oğlum, onlar için de altın bizim için olduğu kadar önemli. Kafir olanları dünyanın kendilerine kalacağına inanırlar. Bu yüzden defineleri sahiplenirler. Eğer beni çağırmış olmasaydın defineye ulaşma şansı çok azalırdı. Ayrıca belirli bazı dualar okumadan define alınırsa içini dolu bulamazsın dedi. Evin kapısı çok sert şekilde tıklanmaya başladı. Dışarıdan birisi avazı çıktığı kadar bağırıyordu. Koştum ve kapıyı açtım hemen. Benim kahvedeki arkadaştı. Gömleğinde kan vardı. Hemen içeriye aldım. Ne olduğunu sordum. Kerem bize dönerek bir arkadaşım daha bu define için oraya gitmişti. Deli olduğu için bazı işlerinde buna yardım ediyordu. Bir bakmaya gideyim dedim. Kapısını çaldım. Beni içeri aldı. Bir bardak su içtim. Çok yorulmuştum. Elinde bıçakla döndü. Tam saplayacakken son anda yırttı. Buraya kadar da beni takip etti. Şu an nerede bilmiyorum dedi. Daha defineyi bulmadan başımıza bunlar geliyorsa ileride neler gelir düşünemiyorum dedi. Gece oldu. Hoca odasına gitti uyumaya. Ben de bir türlü uyuyamıyorum. Hararet basmıştı. Mutfağa gittim. Bir bardak su içtim. Odama dönerken çakal kaşı sesleri gelmeye başladı mutfaktan. Gittim ışığı açtım. Orada çakal taşı falan yok. Ama bardağın koyduğum yerde olmadığını gördüm. Korktum ve odama geri döndüm. Yatağım ve yorganım ortadan ikiye ayrılmıştı. Bağırmaya başladım. Hoca geldi, ne olduğunu sordu. Ben de nefes nefese olana biteni anlattım. Hoca besmele çekip dua okumaya başladı. Duayı bitirdi ve bana dönerek, evladım yarın yola koyulacağız. Uyumaya çalışın. Allah'ın izniyle bir şey olmaz artık. Sonra gittiler. Ben biraz daha yatakta kıvrandım korkudan, sonra uyuyakalmışım. Sabah oldu. Kahvaltıyı yaptık. Arabamıza doğruca yola koyulduk. Definenin olduğu yere geldik. Oraya ilk gidişimde karşıma çıkan dede bu sefer ortada yoktu. Mağaralar gibi olan yere girdik. Ama bir tuhaflık vardı. Bu sefer ne baykuş sesi ne de lambalar yerindeydi. Gözlerime inanamadım. Hoca ile Kerem'e dönerek, dün burada baykuşlar ve lambalar vardı, şimdi ise yok dedim. Hoca dua okumaya başladı. İlerideki ilerledik ve mağara iki üç yol ayrımı çıktı. Mağarada. Kerem'e definenin arkasını ve arkasını söyledim. Arabada unuttuğunu söyledi. Geri döndük. Arabanın bir lastiği inmişti. Bu nasıl olabilirdi anlayamamıştım. Kimse yaşamıyordu burada. Neyse ki bagajdan yedek lastik vardı. Onu aldık. Cebimi yokladım ama araba anahtarı cebimde değildi. Bana düşürmüşsündür dediler ama anahtar cebimdeydi, emindim. Mağaraya geri dönecektik ve anahtara bakacaktık. Geriye döndük. Hoca direkt bana dua okumaya başladı. Çünkü mağara lambalarla kuşatılmış.
Baykuş sesleri duyuluyordu. El feneriyle araba anahtarını bulmaya çalışıyordum. Sonra bir şeyin parladığını gördüm. Evet, bu arabanın anahtarıydı. Arabanın anahtarını aldım. Mağara bir anda sarsılmaya başladı ve bir çığlık sesi duydum. Baykuşlar üzerimize doğru gelmeye başladı. Apar topar kendimizi dışarı attık. Hocama danışıp muska yazmam gerek dedim. Hoca bizi burada istemiyorlar evladım. Gel vazgeçelim şu define işinden. Hoca Kerem'le bize böyle olmayacak, eve gidelim. Ben bir hocama danışıp muska yazayım öyle gelelim dedi. Biz de kabul ettik. Anahtarla bagajı açtım ve bir anda küfür ederek bağırdım. Bagajdaki yedek lastik kanlıydı ve üzerinde Arapça bir şeyler yazıyordu. Hocaya bunun ne olduğunu sordum. Hoca bizi burada istemiyorlar evladım. Gel vazgeçelim şu define işinden. Ben de hocam bu benim için de sizin için de önemli. Bırakamayız bu işi dedim. Yedek lastiği taktım. Tam arabaya binecekken mağaranın girişinde yine aynı dedeyi gördüm. Hocaya dönerek bu dün gördüğüm dede dedim. Hoca hani nerede dedi. Ben de kafamı mağaranın girişine çevirdim. Ama dede orada yoktu. Hocaya demin oradaydı ama şimdi yok dedim ve eve gitmek için yola koyuldum. Arabayla giderken önümüze siyah bir kedi çıktı. Frene asıldım ve kafayı direksiyona çarptım. Hoca ve Kerem bir şey oldu mu diye sordular. Allah'tan önemli bir şey yoktu. Arabayla giderken gübre abuk subuk oynuyor, motordan değişik sesler geliyordu. Eve yaklaşık beş yüz metrekare alana doğru gittim. Hemen motora baktım ve korkudan bağırmaya başladım. Hoca dua okumaya başladı. Kerem de çok korkuyordu. Mezarlıktaki topraklar sanki yerinden oynuyordu. İleride bizi mezarlık bekliyordu. İleride mezarlık olduğunu sadece ben biliyordum. Motorun bozulması doğaldı çünkü ölü bir kedi vardı. Parçalanarak motora koyulmuş. Eve kadar yürümek zorundaydık. Hava kararmıştı. Otobüs bu saatlerde buralardan geçmezdi. İleride bizi mezarlık bekliyor. İleride mezarlık olduğunu sadece ben biliyordum. Ve bunu Kerem'le hocaya söyledim. Kerem biraz tırsıyordu. Hoca, evladım mezarlık bu, ölüler orada yatıyor. Ne olacak dedi. Yürürken defineden bahsediyor, muhabbet ediyorduk ki mezarlığa geldik. Gözüme iki üç tane mezar taşı çarptı. Bunun ne olduğunu sordum hocaya. Hoca yeniden oğlum gel vazgeç şu işten. Ben de artık bu işin peşini bırakmayacağımı söyledim. Arkadan bir çığlık sesi geldi. Arkamızı döndük ve karşımızda ayakları ters, gözleri kırmızı olan birisi gözüktü. Ben Nas duasını okuyarak korkmaya başladım. Hoca da sürekli dualar okuyordu. Kerem korkudan neredeyse ağlayacaktı. Enteresan olan şuydu. O çığlık sesi kulağımdan hiç çıkmıyor ve gece geçtiğimiz mezarlıktaki topraklar sanki sürekli her seferinde oynuyordu. Koşar adımlarla eve gittim. Hemen bizimkileri eve aldım. Nefes nefese kalmışlardı. Mezarlık tarafına baktım ve dede yine oradaydı.
Ama bu sefer gözleri kırmızıya dönmüştü. Bizim ev köydeydi. Hoca, ben bir abdest alayım evladım. Bana lavabonun yerini gösterir misin? Ben de gösterdim. Ama suların akmadığını söyledim. Mecburen çeşmeye gidecektim. Çeşme de bir hayli uzaktı. Arabayla gitmek zorundaydım. Hocanın arabası da benim evimin önünde park etmişti. Kerem'e döndüm. Ben de gelir misin Kerem dedim. Kerem ağlamaklı halde ölürüm daha iyi dedi. Hoca ben gelirim evladım dedi. Kerem de o zaman ben de geliyorum dedi. Arabaya bindik. İkiz aynasını ayarlıyordum. Arkada mezarlıkta gördüğümüz ayakları ters olan şeyi gördüm. Gördüğüm gibi arabayı çalıştırdım. Gaza basıldım. Araba sürekli tökezliyordu. İbre de bozulmuştu. Çeşmeye geldik. Duvarda kırmızı renkte Arapça bir şeyler yazılıydı. Boyadır diye dokundum ama kanmış ve bir iki dakika önce yazılmış olmalıydı. Hoca, evladım, üç tür aynı yazıyı okuyoruz, karşılaşıyoruz. Hepsi de gelmeyin yazıyordu. Bırakalım bu işi artık, yoksa başımıza çok büyük şeyler gelebilir. Ben kararlıydım ve hocaya isterseniz siz bırakabilirsiniz ama ben bırakmayacağım dedim. Hoca da bugün bu uyuyalım, yarın geç kafayla tekrar gidelim dedi. Çeşmeyi açtık, çeşmeden su akmıyordu. beş altı saniye sonra çeşmeden kan akmaya başladı. Çeşmeden kan geliyordu. Hoca dualar okumaya başladı. Ben de içimden Nas suresini okuyordum. Bizimkiler de ileride başka çeşme olduğunu söyledi. Arabaya bindik. Diğer çeşmeye gittik. Yine aynı Arapça yazı vardı. Çeşmeyi açtık. Bu sefer kan akmıyordu. Suyu bidona doldururken gözüm arabaya çarptı. Dede arabaya binmiş, korkunç bir şekilde gülüyordu. Gözleri kırmızı oldu ve ağzını yırtarcasına, yırtarcasına sonuna kadar açtı. Ben bayılmışım. Hoca ve Kerem beni uyandırdı. Neler olduğunu anlattım. Bir şey olmadığını, beş dakikadır baygın yattığımı söylediler. Bidonları da doldurmuşlar. Suları bagaja attık. Evin yolunu tuttuk. Eve geldiğimizde evin kapısı sonuna kadar açıktı. Eve girdik, etraf dağılmıştı. Hoca tuvalete girdi ve korkudan bağırarak dua okumaya başladı. Hemen yanına gittim. Aynada yine aynı şey yazılıydı. Bana eliyle klozeti gösterdi. Klozetin kapağını açtım ve kustum. Klozette kedi ölüsü vardı. Leşi de gerçekten iğrenç kokuyordu. Kerem'den mutfağa eldiven getirmesini istedim. Kerem mutfağa gitti ve o da bağırmaya başladı. Koşun, camda bir şeyler gördüm dedi. Koşarak gittik, perdeyi açtım ama bir şey yoktu. Eldiveni aldım ve tuvalete gittim. Klozette ne kedi ne de kan vardı. Aynadaki yazı da kaybolmuştu. Hoca dua okumaya başladı. Televizyonun açılma sesi geldi. Televizyon odasına gittik. Televizyon ekranı karıncalanmıştı. Kanalların hiçbiri çalışmıyordu. Telefonlarımız da çekmiyordu. Hoca yola çıkacağını ve başka bir hocaya danışarak muska yazacağını söyledi. Hoca evden gitti.
Evde esrarengiz ve sıra dışı olaylar yaşanmıyordu. Gece olmuştu ama hoca dönmedi. Ben uyumaya gittim. Tam uykuya dalmıştım ki bir bağırma sesiyle yatağımdan fırladım. Korkudan kafamı ranzaya vurdum. Kafamın acısıyla uykulu halimden eser kalmadı. Koşarak bağırma sesini duyduğum yere koştum. Kerem'in kolunda Arapça bir şeyler yazıyordu. Kerem bunu bana neden yaptığımı sordu. Kerem'e bunu neden yaptığımı sordum. Bana ben yapmadım, deli miyim ben diye bağırmaya başladı. Bu sırada kapı çalındı, gelen hocaydı. Hoca muskaları getirmişti. Kerem'in kolunu gördü. Yine aynı yazı dedi. Ve bize dönerek Kerem'in kolunu sardık. Hoca muskaları takmamızı söyledi. Geceydi. Hala yattık. O gece yatarken herhangi bir olay yaşamadık. Sabah kahvaltımızı yapıp yola çıktık. Hoca bize konuştuğum hoca çok dikkat etmemiz gerektiğini söyledi. Yavaş yavaş ilerleyecekmişiz. Yoksa bizi tuzağa çekebilirlermiş. Bu yüzden çok dikkatli olun dedi. Hocanın dediklerini pek önemsememiştim ama uyumak da zorundaydım. Mağaraya geldik. Gördüm yaşlı adam yine oradaydı. Arabadan indiğimiz gibi yanımıza geldi ve demek yeni arkadaşlar getirdin. Onlar da biliyorlar mı buranın sahipli olduğunu? Ben de kafamı sallayarak evet dedim. Giderken bize dönerek çok dikkat etmelisiniz çocuklar. Size tuzak kurabilirler dedi. Her gördüğünüz şeyi define sanmayın. Yanımızda harita vardı. Haritaya göre mağaranın sonlarına doğru define gömülmüştü. Mağaraya girdik. Işıklandırmalar duruyordu. Hoca sürekli dua okuyordu. Mağaranın içinden birden bebek sesi yankılanmaya başladı. Bebek sesine doğru yavaş adımlarla yürümeye başladık. Yürüdükçe ses daha fazla gelmeye başlıyordu. Birden küçük gelinlik giymiş bir kadın bebeğiyle karşımıza belirdi. Bize işaret parmağıyla arkamızı gösterdi. Hepimiz arkamıza döndük ama hiçbir şey yok. Tekrar kadına doğru bakmak için döndüğümüzde kadın da yoktu. Ama mağaranın bir köşesinde kadının üzerinde olan gelinlikle aynı şekilde duruyordu. Gelinliğin üzerinden altından ziynet eşyaları vardı. Ben gelinliğe doğru yönelirken hoca beni tuttu. Bu tuzak olabilir. Uzak durmalısın. Unutma, haritaya göre define mağaranın sonuna doğru. Bizse daha başındayız. Arkadaşım bana her gördüğümüz şeye aldanmamalısınız demişti. Ben de hocanın talimatlarına uydum ve yürümeye devam ettik. Ama yanımızda Kerem yoktu. Arkamıza baktığımızda Kerem gelinliğin yakınındaydı. Hoca bana durma, koş dedi ve ben de arkama bakmadan ileriye doğru koşmaya başladım. Arkama baktığımda hoca da yoktu. Muskam da boynumda değildi. Ya düşmüştü ya da onu çalmışlardı. Yine ağlayan bir bebek sesi duydum. Sese doğru ilerledim. Her zaman gördüğüm yaşlı adam yine karşımda belirdi. Boynunda benimkinden aynı mus benimkinin aynı muskası vardı. Çıkardı ve bana verdi. Evladım, bunu bir daha sakın kaybetme. Dikkatli ol dedi.
Ben de hemen ben de yanımda hoca olmadığı için mağaranın çıkışına doğru ilerledim. Çıkışa yaklaştığımda hoca yerde baygın şekilde yatıyordu. Hocayı ayıltmaya çalıştım. iki üç dakika sonra kendine geldi. Hemen bağırarak buradalar, buradalar, hemen çıkmalıyız dedi ve koşmaya başladı. Arkama baktığımda elinde bebek olan kadın ayakları ters bir şekilde bize yaklaşıyordu. Ayakları tersti. Bunu görebiliyorduk ama sanki ayakları yere değmiyordu. Koşarak kendimizi dışarı attık. Arkamızı tekrar döndüğümüzde kadından eser yoktu. Arabanın oraya baktığımızda Kerem yerde yatıyordu ve arabanın üzerinde bir gelinlik vardı. Kerem'in ellerinin kan iç-, elleri kan içindeydi. Arabadan suyu aldım. Kerem'in kafasına ve ellerine döktüm. Kendine gelmesini bekledik. beş altı dakika sonra kendi kendine bağırmaya başladı. Yapmayın, alın, alın altınlarınızı dedi. Biz de Kerem'i dürtüklüyorduk. Bir iki dakika sonra kendine geldi. Neler olduğunu sorduk. Ayakları ters bir şeyin ellerini taşla ezdiğini söyledi. Hoca hemen buradan gitmeliyiz dedi. Kerem'i arabaya bindirdik. Arabanın üstündeki gelinliği yere attım ve yola koyulduk. Eve geldiğimizde arabanın üstünde hala gelinlik duruyordu. Oysa ki gelinliği ben yere atmıştım. Bu sefer gelinliği aldım ve çöpe attım. Gelinliği tam çöpe atacakken kara bir kedi üzerime atladı ve yüzümü tırmaladı. Kediye tekme atacaktım sinirden ama çok hızlı bir şekilde gözden kayboldu. Gelinliği çöpe attım ve eve döndüm. Evin oraya geldiğimde araba yoktu. Kerem evin içinde yatıyordu. Kerem'e ne oldu diye sordum. Hocanın arabayı alıp definenin peşinden gittiğini söyledi. Ummadık taş baş yarmıştı. Babamın arkadaşı olan bir hocayı aradım ve arabayı alıp gelmesini söyledim. Hoca sağ olsun geldi. Arabayı kullanabilir miyim diye sordum. Hoca da kullan evladım, sen önemli bu dedi. Ne olduğunu sordu. Ben de yolda anlatacağımı söyledim. Hem arabayı sürüyor hem de hocaya olan biteni anlatıyorum. Hocayla beraber mağaraya geldik. Harita bendeydi. Mağara girişinde yine yaşlı adamı gördüm. Bana bu sefer de başkasıyla geldin deme. Diğer hocanın seni aldattığını biliyorum. Bu hoca aldatmaz. Ben yaşlı adama bir şey diyecekken arkasını dönüp gitti. Mağaraya girdik. Yine bebek sesi geliyordu. <clears throat> Haritaya göre mağaranın sonuna geldik. Mağaranın sonunda bizi kandıran hoca yatıyordu. Kafasına balta geçirilmiş. Ayakları ise tersti. Hoca dua okudu. Diğer hoca ölmüştü. Haritaya göre definenin olduğu yeri kazdık. Kazdığımız yerden bir sandık çıktı. Sandığı dua ederek açtık. İçinden sadece bir altın çıktı. Hocaya bunun nedenini sordum. Diğer hoca altınları kaptırılmış olmalı evladım. Peki neden bir tane bırakmışlar dedim. Varlığından haberdar olman için olabilir belki. Sonra hocanın cenazesini yakınlarına götürüp olanı biteni anlattım. Evet arkadaşlar.
Bu hikayenin daha sonuna geldik. Artık sürekli hikaye atmaya başlayacağım. Takipte kalmayı, abone olmayı unutmayın. Sizin de başınızdan geçen olaylar varsa bana Gmail yoluyla aşağıdaki adrese atabilirsiniz. Dinlediğiniz için ve sabrınız için teşekkür ederim.